Ve Carly buradalar. Tren yıkayıcı kurtulacak.
Evet.
Yaşasın!
Yıkayıcıya ne oldu?
Biz makineyi belki aynı anda kullanmaya çalışmış olabiliriz.
O yüzden şimdi köpürmüyor, yıkamıyor, kurutmuyor, gerektiği gibi çalışmıyor.
Aa, güzel haber. Samandan sakalın gitti.
Kötü haber de artık köpükten sakalın var.
Hey, en azından bu çilek kokuyor.
Evet, bu kadarmış. Güle güle yeşil boya. Hoş geldin pas.
Hey, aklıma bir fikir geldi. Siz birlikte yapacak bir şey arıyordunuz yani.
Hı hı.
O zaman bir tren yıkayıcı yapın.
Harika bir fikir.
Lütfen, lütfen, lütfen çalışır bir şey olsun.
Çalışır bir şey mi olsun dedin?
Belki sonuncusundan daha iyi bir şey olabilir. Mesela daha eğlenceli.
Eğlenceli bir şey mi olsun? Yeni bir tren yıkayıcı tasarlayacağız.
Köpüren, yıkayan ve kurutan bir yıkayıcı.
Büyük, renkli ve eğlenceli olacak.
Bu işi nasıl yaparız?
Birlikte.
Birlikte.
Meraklanmayın benim iyi ama kirli dostlarım. Carly ile size yeni model eğlenceli bir tren yıkayıcı yapacağız.
Ve çok güzel çalışacak.
Ve çok müthiş görünecek.
İşte bu.
Şimdiden heyecanlandım.
Temizlenmeye can atıyorum. Eğlenceyi dört gözle bekliyorum.
Ah. Ah. Ne lazım olursa yardım edebilirim.
Teşekkür ederiz Thomas.
O zaman bizimle gel, depoya gidelim.
Nasıl yani? Aa, çamur çufçuflamayı zorlaştırıyormuş. Aa, siz beklemeyin.
Projemiz olduğuna göre artık tasarımı düşünebiliriz.
Pekala, iyi planları severim.
Thomas, buharınla planı çizerek bize yardım edebilirsin. Thomas. Thomas.
Ah, ah, geldim. Ah, buradayım.
Yardım edebileceğine emin misin?
Evet, şu an çok çamurlusun.
Şu an harikayım. O yıkayıcı da bana lazım.
Harika.
Harika, ben şöyle düşündüm. Tren yıkayıcının nasıl çalıştığını iyi biliyorum. Tabanı için sağlam birkaç sandık gerekiyor. Bir tünel oluşturmalıyız. Sonra büyük bir pencere olacak ki içeridekini görebilelim. Böylece trafik fazla sıkışmaz. Trenleri temizleyecek köpürtücü ve yıkayacak bir hortum lazım. Son olarak da kurumaları için büyük bir pervane. Tada! Ne diyorsun Sandy? Sandy!
Seni!
Hı? Affedersiniz, uyuyakalmışım. Çok yorgunum da. Yoksa tasarımın şey değil, e, biraz sıkıcı değil.
Ama tren yıkayıcı bu. İşi trenleri yıkamak. Bu kadar.
Bu işte bile eğlence olmalı. Yoksa kimse kullanmak istemez. Kötü kokarlar. Thomas gibi. Alınma lütfen.
Ah, alınmadım.
Ne derler bilirsin. Daha büyük daha iyidir. Daha daha büyük en en iyidir.
Kim demiş bunu?
Herkes diyor. Bu şeyi daha daha büyük ve en en iyi yapacak şeyi biliyorum. Bana biraz buhar gönder Thomas. Yeni bir şey yaparken dikkat etmen gereken biraz renk eklemek başlarım bir yerinden. Sanat gelir içimden eğleniyorsam neşeli olsun çalışmak, eğlenceli olsun.
Ha? Bekle.
Kocaman sarı plastik ördekler güneşe doğru uçsun.
Neden?
Çın çın ziller ve meyvelerle herkes neşe dolsun. Bir şey yapıyorsan eğer eğlenceli olsun.
Bilmiyorum Sandy. Tren yıkayıcıda bunlara gerek var mı? Bu şekilde gerçekten çalışamayabilir.
Bir şey diyeceğim. Bence haklı. Daha çok ördek gerekiyor.
Harika.
Peki, böyle çalışırsa ve sadece böyle çalışırsa tamam derim.
Anlayacağını biliyordum. Hadi işe koyulalım.
Temeli için sandık gerekiyor.
Hey, Tess'e büyük bir teslimat gelecekmiş. Ona sorabiliriz.
Hmm, sandıkları konusunda bazen biraz eli sıkı olabiliyor.
Ama projemizin ne kadar eğlenceli olduğunu duyunca hayır demez.
Ben... ı, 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 orada görüşürüz.
Sandıklarımla ne yapmak istiyorsunuz?
Tren yıkayıcı yapacağız.
Kocaman sarı plastik ördekler güneşe doğru uçsun. Çın çın ziller ve meyvelerle herkes neşe dolsun.
<laughs> Bu bana hiç tren yıkayıcı gibi gelmedi. Daha çok karnaval gibi.
Aynen öyle.
Evet, öyle değil mi?
Affedersiniz, bu sandıklar burada benimle kalırsa daha çok işe yarar.
Ya ne için kullanacaksın?
Bunları, ım, ah, sandıkları seviyorum işte, tamam mı?
Ee, tren yıkayıcı nasıl gidiyor? Acelesi yok ama e, paslanmaya başlıyorum.
Merak etme Percy, her şey yolunda gidiyor.
Sadece birileri sandıklarını paylaşmak istemiyor. İsmi lazım değil.
Ama yıkanmamız gerek. Bugün hallolmazsa paslanıp hurdaya döneceğim.
Burada. İşte bu. Biff'in kesin sandığı vardır. Zili, düdüğü de vardır. Plastik ördekleri de.
Müthiş. Evet, hadi gidelim.
Hıh, hala mı buradasın?
Aslında yeni makine sadece havalı bir alet olmayacak. Faydalı da olacak. Percy'nin yıkanmaya ne kadar ihtiyacı var? Gördün.
Evet, hali çok fenaydı. Gerçekten işe yarayacak mı? Yani plastik ördek, meyve kokuları falan bana biraz fazla gibi geldi.
Evet, farkındayım. Ama merak etme, bu makinenin faydalı olmasını sağlayacağım. Asıl önemli olan o. Bir şey üretirken motivasyonun varsa sorunları çözebilirsin. Hiç fark etmez arıza. Çözeriz biz sonunda.
Au!
Yaptıklarımızın yardımıyla. Yaptığın şey faydalı olsun. Hep faydalı olsun.
Öyle mi? Evet.
Görmek için pencereli bir tüneli olsun.
Aa!
Bol köpüklü bir banyoyla bütün iş hallolsun.
Hallolsun.
Bir şey yapıyorsan eğer bir faydası olsun. Evet, ne düşünüyorsun?
<clears throat> Evet, aa, size birkaç sandık verebilirim. Sıkıntı olmaz. Ama bu yıkayıcı gerçekten işe yarayacaksa.
Yarayacak tabii. Umarım. Teşekkürler Tess.
Lafı bile olmaz. Ciddiyim bak, lafı edilmesin. Sürdürmem gereken bir huysuzluk şöhretim var. Haylaz vagonlar yumuşadığımı düşünsün istemem.
Kimseye söylemem. Merak etme. Teşekkür ederim.
Çok az kaldı. Sen de. Carly.
Ee, Biff'in yerine gittiler.
Aa, tekerlerimdeki çamur çimentoya döndü sanki.
Sandy, gereken sandıkları aldım. Çok iyi çalışan bir tren yıkayıcı yapmak için rayımıza oturdu.
Ah, harika, gelmişsin. Biff'in bu kadar çok ördeği olduğunu ve öylece durduklarını biliyor muydun?
Bulstrop körfezde öylece yüzerlerken bulmuş. Penelope ördeklere bayılıyor. Oo, sanat projeniz için bir kısmını sizinle paylaşmaya hazır. Hazırsın değil mi tatlım?
Sandy, bu kadar çok ördeğin olması makinenin trenleri yıkamasını sence de zorlaştırmaz mı?
Hayır. Yıkama kısmı için epey malzeme buldum. Göstersene Percy.
Bakalım. Zillerimiz var, düdüklerimiz, yağlı yağımız ve Luna Park kaydırağımız.
Bunların yıkama kısmına faydası ne peki?
Hı. Ee, galiba yok. Ama Biff'in gökkuşağı sabunu var.
Sıkıcı eski sabunlar geri dönüşüp eğlenceli hale geldi.
Mükemmel kokuları da çilek gibi.
Ah, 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 nihayet. Ah, sizi buldum. Ah, ah.
Harikasın Thomas. Ben de bunların peşindeydim. Bunlar işe yarar. Teşekkürler Thomas.
Ah, ne demek? Her şey yıkanmak için.
Evet dostum. Görüşlerimiz farklı olabilir ama tüm ihtiyaçlarımızı topladık galiba. Şu tren yıkayıcıya başlayalım.
Şu tren yıkayıcıya başlayalım.
Sonunda geldiniz. Bu köpük sakalından kurtulmaya hazırım.
Bize vaat edilen eğlenceye de ben hazırım. Ben de paslanmamaya çok hazırım. Pas daha başlamadı, değil mi? Aa, hiç pas yok.
Hala çok yeşilsin dostum.
Merak etmeyin millet. Tren yıkayıcı için bütün malzemelerimiz hazır.
Ve bu alet aynı zamanda büyük, müthiş ve eğlenceli olacak. Hazır mısın Carly?
Hazırım Sandy. Çalışsın makinemiz.
Sanatımızı gösterelim. Neşeli olsun çalışmak, eğlenceli olsun.
Ha? Bekle.
Kocaman sarı plastik ördekler güneşe doğru uçsun.
Neden?
Çın çın ziller ve meyvelerle herkes neşe dolsun. Bir şey yapıyorsan eğer eğlenceli olsun. <laughs> Yaptım işte. Aa! Ben sanat yaptım.
Öyle de denebilir tabii.
Tasarımına gıcırtı savarı da mı koydun?
Evet. Önce kim girmek ister?
Ben, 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 ben. Önce Diesel girmeli. Harika fikir. Gizemli üçüncü kişi. Diesel önce gidecek. Çuf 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 çuf. <laughs> Aa, aa. Oh. İçeride vakit müthiş geçti cidden. Ama pek yıkandığım söylenemez.
Tamam, o zaman Luna Park kaydırağını kaldıralım. Buraya uygun değil. Sıradaki kim?
Ben giderim. Şu çamurdan kurtulmam lazım. Aa! Aa! Buradan neden yağ fışkırıyor?
Thomas.
Tamam o zaman, gıcırtı savar da gitti. Buraya dön seni civata torbası. Artık tren yıkayıcıda kaydırak yok. Yağ falan da yok. Sıradaki kim? <laughs>
Yüzümdeki bu köpük sakalından kurtulmam gerek.
Aa, tamam. Tabii. Sen önden git. Ben paslanırım. Pas geçerim.
Teşekkür ederim. Köpük sakalımızı tıraş edelim bakalım.
Daha fazla bekleyemeyeceğim. Bu pastan kurtulmam gerek.
Percy, dikkat et.
Affedersin Mia. Bekleyemedim. O neydi öyle? Aa, olamaz. Hala pas var. Bir de her yerim plastik ördek oldu. Tamam, bir gariplik yok. Aa! Aa! Çok fazla plastik ördek var.
Gerçekten mi? Neyse, en azından bu da çilek kokuyor.
Oo, ördekleri üstümden alın.
Peşinden geliyorum Percy.
Aa!
Sanırım en başından beri beni bu konuda uyarıyordun değil mi? Yaratıcılığım eğlenceli bir sanat projesi çıkardı ama kötü bir yıkayıcı oldu.
Merak etme Sandy. İşleri hala yoluna koyabiliriz.
Biz değil, sen. Fikirlerini yaratıcı bulmadığım için seni dinlemedim. Ama onun da yaratıcı tarafı farklıydı. Sen yönlendir Carly. Faydalı bir sanat ürünü çıkar.
Müthiş! Bir şey üretirken motivasyonun varsa sorunları çözebilirsin. Hiç fark etmez arıza. Çözeriz biz sonunda. Yaptıklarımızın yardımıyla yaptığın şey faydalı olsun. Hep faydalı olsun.
Öyle mi? Evet.
Görmek için pencereli bir tüneli olsun. Bol köpüklü bir banyoyla bütün iş hallolsun. Bir şey yapıyorsan eğer bir faydası olsun. İşte oldu. Yaratıcı ve faydalı bir tren yıkayıcı.
Oo, bu çok aa, sıkıcı. Şey evet ama yıkıyor mu?
Tabii yıkıyor. Tam da bu amaçla yapıldı. Hadi bir deneyin.
Evet. Woohoo! Güle güle paslı Percy. Hoş geldin ışıl ışıl Percy.
Umarım işe yarar.
Hah, yeniden doğmuş gibi oldum.
Sakalım da gitti. Nihayet kurtuldum.
Woo! Sağ olun Carly ve Sandy.
Evet Carly, yorumlar geldi. Tren yıkayıcı tasarımım benimkinden çok daha iyi oldu.
Ama e, bu ördeklerden daha çok var mı? Çok ördek vardı ve korkutucuydu. Ama eğlencelilerdi de.
Evet, hem o kaydırakta sadece Diesel'ın kaymasına izin veremeyiz. Müthiş bir şeye benziyordu.
Gerçekten müthişti.
Şu çilekli gökkuşağı sabunu da var. O sabun beni hem temizledi hem de güzel hissettirdi. Çünkü çok tatlı kokuyorlardı. Şimdi temizim ama koku yok. Sadece temizim.
Bir saniye. Siz şimdi eğlenceyi özledik mi diyorsunuz?
Ama eğlenceli olup faydasız olmasını da istemezsiniz. Aynı şeyi mi düşünüyoruz yoksa?
Eğlenceli yaratıcılığını göstermen gerek.
Senin de faydalı yaratıcılığını.
Bu iki şeyi birlikte yakalayabilirsek mükemmel bir birleşim ortaya çıkar.
Tıpkı bizim gibi.
Eğlence ve fayda beraber gider bu yolda, en iyi fikirler buluşur burada. Birlikte çalışınca harika şeyler oluyor. Farklı bakışlarımız birbirini tamamlıyor.
Düdük veya zil gerekmez çalışması için belki. Ama plastik ördek eklemek her zaman çok eğlenceli.
Sabun lazım ve haklıydın, çok güzel oldu sanatın. Ya banyosundan çıkanları parlatır bu cila fırçası.
Evet, eğlence ve fayda beraber gider bu yolda.
En iyi fikirler buluşur burada.
Böğürtlenli sabun müthiş.
Bence de kavun, birleştirelim.
Kaydıraktayım, bayıldım.
İkinize de yapalım.
Eğlence ve fayda beraber gider bu yolda. En iyi fikirler buluşur burada. Birlikte çalışınca harika şeyler oluyor. Farklı bakışlarımız birbirini tamamlıyor.
Dostluğumuz kıymetli.
Paylaşmak çok önemli. Yeteneğin,
Seçimlerin,
çok özel yaratıcı sesin.
Evet arkadaşlar, gökkuşaklanmaya hazır olun.
Ve temizlenmeye.
Ve ördeklenmeye.
Ve tabii temizlenmeye. Çünkü bu baştan aşağı yenilenmiş yıkayıcıyla bu ve daha fazlası sizinle.
İki farklı dünyanın en iyi ürünü. Yıkanmadan önce ıslanıyoruz. Baloncuklar. Büyük plastik ördekler.
Gerçekten temizleyen gökkuşağı sabunlar.
Hem faydalı hem eğlenceli.
Evet.
Trentastik. Evet.
Hemen denemek istiyorum.
Ördekler döndü mü? Yeninin de yenisi tren yıkayıcıya ilk giren tren ben olacağım.
Aa, Diesel, belki başka biri ilk girse daha iyi olur.
Ya da iki tane başka biri. Çok doğru. Ben ve kendim gireriz.
Aa, Diesel, Belki bu harika eğlenceli makineyi tasarlayan ve yapan birileri olsa iyi olur.
Kim? Biz mi?
Oo, arkadaşlar çok tatlısınız.
Galiba siz ikiniz ilk önce gitmeyi hak ediyorsunuz. Tamam, o zaman ben üçüncü olurum.
Aynı şeyi mi düşünüyoruz Carly?
Kesinlikle evet Sandy. Hadi biraz eğlenelim.
Ve güzelce temizlenelim.
İki farklı şey birlikte harika olabilir.
Bizim gibi. Hadi o zaman.
<laughs>
Mükemmel oldu. Çünkü en iyi şekilde çalıştık. Birlikte.
Birlikte.